Nur'un Kahramanları serimizde Ahmet Fuat Güven ağabeyin hayatını okuyacağız kısaca. Ömer Özcan ağabeyin Risale-i Nur Hizmetkarları ağabeyler anlatıyor birinci cilt kitabından. Mustafa Sungur ağabeyin Risale-i Nur'larla tanışmasına vesile olan emekli muallim Ahmet Fuat ağabeyimiz bin sekiz yüz doksan yedi doğumlu, Eflani Mülayim köyünde doğmuş ve bin dokuz yüz kırk üç senesinde Bediüzzaman Hazretleri'ni Kastamonu'dayken ziyaret etmiş. Lahika mektuplarına çok yerde ismi geçiyor. on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen üç tarihinde vefat etmiş. Şöyle bir sual sorulmuş kendisinde, işte Sungur abi nasıl hizmete tanıştırdığına dair. Ömer Özcan abi sormuş, kitabından alıntı olarak okuyoruz. Şöyle cevap veriyor. bin dokuz yüz kırk beşli yıllarda ben bir köyde muallim, Sungur başka bir köyde muallim. O zamanlarda ben bazen köy köy dolaşır, camilerde vaaz verirdim. Sungur benim için halkı zehirliyor diye aleyhimde konuşurmuş. Mustafa Sungur Köy Enstitüsü mezunu. Bir gün beni Sungur'un muallimlik yaptığı, Mustafa Sungur abinin muallimlik yaptığı köye derse davet ettiler. Fakat bir hadise çıkmasın diye Sungur'la beni karşılaştırmak istemiyorlardı. Onun muallimlik yaptığı köye camide ders verirken Sungur da gelmiş, beni dinlemiş. Herkes dağılıp gittikten sonra biz de misafirliğe gidiyorduk. Arkadan Mustafa Sungur bir lüks yakıp geliyor. Yani lüks dediği lamba. Ev sahibine kendisinin de gelmek istediğini söylüyordu. Ben de duyuyordum. Ev sahibi de hadise çıkmasın noktasında çekindiğinden gelmesini istemiyordu. Ama ben gelsin dedim. Sabaha kadar oturduk, dersler yaptık. Artık nereye gitsem Mustafa Sungur'u da görmeye başladım. Daha sonra ona Risale-i Nur'lardan vermeye başladım. O çok terakki etmişti. Üstadı ziyarete gitmeye karar verdi. Ben hizmet burada diye karşı çıktımsa da o gitti. Sonra babası oğlumu zehirledin diye bana çatmaya başladı. Bir gece de onunla konuştuk. O da hatasını anlayıp memnun oldu diyor. Yine üstadın nasıl ziyaret ettiğine dair bir hatırası şöyle. Üstad Hazretlerini bir ziyaretim şöyle oldu. Üstadın elini öptüm. Bana seni geri dönmüş diye duydum, duymuş ve üzülmüştüm. Hatta mektup yazın demiştim dedi. Sonra da bu zamanda cereyanlara kapılmadan imanını kurtararak muhafaza eden birisi eski zamandaki yedi evliyanın Cenab-ı Hak indindeki makbuliyeti kadar kıymeti vardır. Sen bize Sungur'u hediye ettin. Sungur'un en az, Sungur en az bin kişinin imanını kurtardı. Şimdi Sungur'un makamını anla ve hepsinden aynı misil sevap da sana veriliyor. Bunun için seni dönmüş diye duyunca çok üzülmüştüm diye üstadın böyle bir ifadesi var Ahmet Fuat Güven abiye. Yine Ahmet Fuat ağabey Emirdağ lahikasında bir mektupta anlaşıldığı üzere tıpkı Hafız Ali ve Hasan Feyzi gibi baki kalan ömrünü üstadın, üstadına bağışlayanlardan. Bu meseleyle alakadar olan üstadımızın iki mektubundan birisi şöyle, Emirdağ lahikasının iki yüz on ikinci sayfada geçiyor bu mektup. O beş Ahmet'ten Safranbolu'da Hasan Feyzi'nin tam yerine geçen tam varisi Safranbolulu Ahmet Fuat'ın gayet samimi, fedakarane mektubunda benim bedelime aynen Hasan Feyzi, Hafız Ali gibi baki kalan hayatını bana verip benden evvel berzaha gitmek için dua ediyor.
Yine Emirdağ alakasında ikinci mektupta anlaşıldığı üzere nurların neşri ve tabı için adeta sermayesinin kısmı azamını teberrü etmek istiyor. Nefsi gibi malını da feda ediyor manasında Ahmet Fuat Güven abi ifşa eden bir mana var. Sayfa yüz seksen ikide Emirdağ alakası bir. Safranbolu Eflani nahiyesi Mülayim köyünde mütekait, yani emekli, muallim bir kardeşimiz ve Nur'un has şakirdi, yani Ahmet Fuat Güven abi. Nurların neşri ve tabi için adeta sermayesinin kısmı azamını teberrü etmek istiyor, kabulünü rica ediyor. Ben bu halis ve has kardeşimizin fedakarane, halisane ricasını reddedemiyorum. Ve dünya malları kaide-i şahsiyeme girmediği ve muavenetleri kendime kabul etmediğim için bu işteki maslahatı da bilemiyorum. İki Isparta'nın kahramanlarına, Hüsrev ve Tahiri ve arkadaşlarına, Nazif ve refiklerine bu meseleyi havale ediyorum. Nur'un neşri için böyle büyük bir hayır ve sevaba mani olamam. Sizler ya bütün niyet ettiği miktarı veyahut da bir kısmını iki hisseyle, biri büyük Isparta'nın, biri küçük Isparta'nın makinelerine verilsin. Onun istediği gibi ya teberrü veya ileride başka muavenet edenler gibi bir mukabele evinde ya nurlardan veya başka bir istediği ne varsa vermek suretiyle o az kardeşimizi memnun edersiniz. Emirdağ alakası bir yüz seksen ikinci sayfada geçen mektup. Üstadımız Emirdağ alakalarının çok yerlerinde Ahmet Fuat ağabeyden sitayişle bahseder ve bundan anlıyoruz ki üstadımızın bu ifadeleri Ahmet Fuat ağabey hem nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak gibi azim bir fedakarlıkta tam muvaffak olmuş, hem de üstadımızın hayatım hayatına devam edecek ve mutlak vekilim dediği bir mübarek ağabeyimiz olan Mustafa Sungur'u bu hizmete kazandırmayı vesile olarak çok büyük bir manevi makam elde etmiş. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin. Ruhu için El Fatiha.